Eurostar T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Yanımızda Mimar Burcu Hanımlar bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Burcu Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Ekip olarak bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle ilgili detaylara tabii ki geçeceğiz. Fakat öncesinde değerli izleyenler sizleri yakından tanısınlar.
İsmim Burcu Esikambur. Göksun'da yaşıyorum. Burada mimari tasarım, kentsel tasarım, peyzaj, iç mimari ve inşaat sektörü ve inşaat sektöründe hizmet vermekteyiz.
Harika. Peki kuruluş aşamamız, kurulduğumuz günden bu yana ne kadar yol kat ettik, neler yaptık Burcu Hanım?
iki bin on sekiz yılında ofisimin kapılarını açtım. Tek başımaydım o zaman. Daha sonra eşim de mimar. Evlendikten sonra eşimle birlikte ortak olduk şirkete. Büyümeye devam ettik. Hem proje anlamında hizmet vermeye başladık hem de inşaat sektörüne dahil olduk. Buradaki tasarım anlamında eksik olan noktayı tamamlamaya çalışıyoruz. Bu yılda aramıza Melike Hanım katıldı. Üç mimar bir ofiste <laughs> çalışıyoruz.
Çok güzel, harika, başarılı işlere imza atıyor. Şimdi birazdan bu projeler, bu başarılarımız neler, bunları tabii ki konuşacağız. Fakat öncesinde tasarım anlamında neler gerçekleştiriyoruz, neler yapıyoruz?
Öncelikle tasarıma proje aşamasından başlıyoruz. Müşterimizi iyi anlamaya odaklı, onun yaşam standardını, zevklerini ve olmazsa olmazlarından yola çıkarak bir proje tasarlıyoruz. Bunu önce iki boyutlu programlarda, daha sonra üç boyutlu programlara aktararak görsel çalışmalarını yapıyoruz. Daha sonra da inşaat aşamaları başlıyor. Bu aşamalar biraz daha hareketli geçiyor. Malzeme seçimleri, işte ustalarla olan serüvenlerimiz vesaire. Ama işin en eğlenceli kısmı da bu olmuş oluyor. En sonunda hani bir bebek gibi dünyaya gelmiş oluyor tasarımımız meydana geldiğinde. Onun sevincini yaşıyoruz ve her yaptığımız işte biraz kendimizi katıyoruz. Genelde tasarımlarımızda böyle dingin renklerden, sakin tasarımlardan yola çıksak da her yaptığımız işin içerisinde mutlaka benim kendimi kattığım nokta işe biraz renk katmak oluyor. Her yaptığım tasarımda bir imza olarak bir noktaya rengi katıyorum yani.
Çok güzel. Kendi imzamızı da ekleyerek aslında burada hem kişiye özel tasarımlar yapıp hem de güzel projeleri bir araya getirip teslimat sağlıyoruz.
Evet.
Tabii ki bunlar gerçekleştirildikten sonraki süreçteki ilgi alaka da çok önemli. O anlamda nasıl ilerliyorsunuz peki?
Gerçekten hem yaptığımız işlerle adımızı duyuruyoruz hem de o dönemdeki ikili ilişkiyi, yani hem tasarımcı hem müşteri ilişkisini iyi tutarak yaptığımız işlerde gerçekten benimseyerek geldiğimiz noktada tüm tasarımlar sanki bize aitmiş gibi. Dolayısıyla içinde yaşayan insanlar da bizim ailemizden biri olmuş oluyor.
Çok güzel. Şimdi buranın süreci nasıl ilerlediği, teslimat vesaireden bahsettik. Peki akabinde geleceğe yönelik hedefleriniz neler? Yeni düşünceler var mı?
Tasarım noktasında her zaman bir mimar olarak kendimizi geliştirmek zaten bizim önceliğimiz.
Ama şu an deprem yaşamış bir şehirde olduğumuzdan dolayı depremin etkisiyle birlikte şu anki birçok tasarımımız çözüm odaklı ve yenilikçi hedef. Yani hem teknoloji hem de malzeme kalitesiyle daha yenilikçi çözümler bulmaya çalışıyoruz. Yaptığımız tasarımları her zaman bir sonraki aşamaya taşımak bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi.
Evet, bu tasarımları gerçekleştirirken aslında sadece ev üzerine değil birçok konut vesaire veya kafe gibi alanlarda da oluyor değil mi?
Evet, şu andaki gündemimiz mesela bir güzellik merkezi tasarımı. Sadece apartman ya da müstakil bina değil, insanın yaşadığı her mekan bizim önceliğimiz.